Feyza anneciğim. Aa, <laughs> Feyza bay bay yap. Bay bay. Hı? Sırayla bak. Bir o taraftan bir o taraftan. Şimdi bu tarafta. Hop hop. Hop. Tamam. Şimdi bu tarafa alıyoruz. Al bakalım. Oo, nasıl dönüyor? <laughs> Feyza gördün mü nasıl dönüyor arkadaşın? Sen de öyle dön, tamam mı? Tamam, göreceğim bakalım nasıl yapacaksın. Çok merak ediyorum. Hop. Hadi bakalım. Hop hop.
Ben de sıraydı.
Al bakalım.
Seni. Çok sıkı tutun.
Dön. Oo, Feyza. <laughs>
Ayağım.
Evet, evet, evet. Çok az yaptın. Karşı tarafa ver. Çok az yaptın. Heh. Al abla.
Nasıl yaptı?
Az yaptın, hemen indin aşağıya. Niye öyle yaptın? Baksana çocuklar çok hızlı yapıyor. Bak. Evet, sen dönerek yapıyorsun. Sen de dönerek yapıyorsun.
Ben bir kez daha kayabiliyorum. Ama benim sıramda.
Hadi bakalım.
Ben bir kez daha.
Hop. Oo. Nasıl dönüyorlar bunlar?